Hadi bakayım Ceren'cim, çalıştır arabanı. Gel bakayım yanıma. Pozisyonunu al ve şuraya gir. Göreyim. Hadi bakalım. Aferin. Çok güzel. Aferin. Harika gidiyorsun. Gel gel gel, korkma gel. Harika gidiyorsun. Biraz daha gel. Biraz daha, bir tık daha gel. Gel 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 gel. Tam ortalamadın kapıyı. Kapıyı tam ortalamadın. Bakayım. Bir tık daha ileri gelmen lazım. Tamam. Şimdi kıvır burnunu. Hadi göreyim seni bakalım. Kıvır kıvır kıvır. Haydi bakalım. Bir tık daha gel. Evet, yeter. Hadi bakalım, yap şovunu görelim. Geri vites. Minik manevralar ama unutma. Minik minik. Sağ ve sol aynaya da bakıyorsun. Evet. Sol aynana bak. Biraz yavaş, biraz yavaş, biraz yavaş. Sol aynana bakar mısın? Evet, çok güzel. Devam et. Çok güzel. Toparla burnunu. Toparla. Evet, harika gidiyorsun. Aynen öyle. Diğer türlü toparla. Diğer türlü toparla burnunu. Evet, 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 evet. Harika. Tamam. Düzelt direksiyonu. Kal öyle. Yeter. Tamam. Ceren'cim harikasın.
Teşekkür ederim hocam.
Seninle gurur duyuyorum.
Sizin sayenizde.
<laughs> Hadi arabanı kapatabilirsin artık. Geçmiş olsun.